Bendeniz Cafer Durmuş. Bugün sizlere Erkam Yayınlarından üç cilt halinde neşredilen Marifetname'nin sadeleştirmesini tanıtacağım. Marifetname'yi merhum Kerim Kara ile birlikte sadeleştirdik. Bu kıymetli eser kendini bilen Rabbini bilir düsturu ile kaleme alınmıştır. O günkü zamanda medreselerde okutulmakta olan on iki dersi ana hatlarıyla ihtisar etmiştir. Marifetname'de işlenen maddi ilimlerin, konuların bugün geçilmiş olması elbette tabiidir. Bize göre Marifetname'yi önemli ve değerli kılan onun üslubudur, anlatımıdır. Okuyucuyu rütbelerin en yücesi olan marifeti Mevla'ya, gayelerin gayesi olan muhabbeti Mevla'ya teşvik etmesidir. İnsanın ruh ve beden olarak nereden gelip nereye gittiğini anlatırken konuları zinetlendiren şiirleridir. Şiirler içinde tefviznamesidir. İnsanı kamil olma hedefini göstermesidir ve eseri taçlandıran adab-ı muaşeret kısmıdır. Okuyucularımıza bu kıymetli eseri baştan sona mütalaa etmek üzere bir takvim yapmalarını tavsiye ederiz.